Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz.
Ya tekrardan.
Bugün sizlerle birlikte ve yanımda görmüş olduğunuz gibi kardeşimle beraber efsane bir video ile karşınızdayız.
Bu kaçıncı?
Bugün sizler için muazzam TikTok hileleri öğrendik. TikTok çekmememize rağmen aslında gene bir TikTok hesabım var. Oraya böyle şarkılı falan filan güzel şeyler atıyorum. İsterseniz takip edebilirsiniz ama TikTok hileleri öğrendim. Çok değişik şeyler var Samet bugün.
Eğlenceli mi eğlenceli?
Samet'in bu videodan sıfır haberi var. Yani hiçbir şekilde haberi yok.
Ha, ne yapacağını hiç bilmiyorum.
Bütün her şeyi ben Samet'e sizlerin önüne öğreteceğim. Çok güzel TikTok hileleri öğrendim. Bir önceki videolarımıza muazzam like'lar atmışsınız. Bu videoyu da sizlerden güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki atmazsanız bunu öldürürüm. Bunun burnunu kim kopardı lan? Ne istediniz bunun burnundan?
Ben kopardım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Önce kolaydan başlayalım istersen.
Tamam. Kolaydan mı başlayalım? Fark etmiyor.
Aynen.
Kolay zor. İlk başta şeyden başlayalım. Evet, Samet gene üstünü değiştirdi.
Ben bir hile yaptım ve 2 saniyede üstümü değiştirdim.
Şimdi burada bir adet bıçak, bir adet elma, diğer bir adet de enerji içici.
Bir dakika. Bu ne abi? Bir dakika, bu ne?
Size bıçak, bıçak, bıçak,
Ne? Ben buna küçükken bıçak derdim.
bıçak.
Bıçak.
Size yemin ediyorum bak, ömrüm hayatım boyunca şundan bir yudum bile içmedim.
Ben içtim.
Sizin huzurunuzda bir yudum içmek istiyorum.
Bir dakika.
Bak video için aldım lan, o derece yani. Garibanın yüzü gülür mü lan?
Oğlum buz gibi ha.
Onu satayım, buz gibi. Şimdi şundan bir yudum bir içeyim bir.
Oruçlu olanlar varsa izlemesin.
Ne alakası var?
<laughs> Ben hala Ramazan'da kaldım.
<laughs> Ramazan bitti. Tuhaf bir tadı var. Bunu millet niye içiyor ben anlamıyorum.
Şekerli su.
Aynen. Şimdi normalde bu yapacağım hileyi aslında karpuzla falan filan yapıyorlar ama ben elmayla yapmak istedim.
Karpuz çok pahalı.
Hayır lan, pahalısından değil lan oğlum, kilosu 3 lira Allah için ya.
<laughs>
Şunu buradan böyle deleceğim. Bunu bunun içine doğru aktarmaya başlayacağım. Ve bunu kestiğim zaman mavi olması lazım. Anladın mı?
Elmanın içi mavi mi olacak?
Aynen öyle, masmavi olacak. Deneyelim mi?
Olmayacak.
Başlayalım. Bence olacak. Çünkü hani karpuzda olmuyor. Baktım ona. Şunu şuradan bir keselim elimizi kesmeden. Oğlum bunu nasıl keseceğiz lan oğlum? Kestik, tamam mı? Oğlum çıksana ama. Tamam. Şimdi bunu da buraya kaplayacağız. Evet.
Açtı mı peki?
Yok, açmadım. Lan bunu açmamız lazımdı değil mi? Tamam dur. Açalım. Böyle koyalım.
O yine kapandı.
Oğlum niye kapandı? Harbiden. Dur şöyle bir saplayalım mı iyice bir? Buraya bir yuva yapalım aynen ha. Dur. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Heh.
İyice çekiş ustasına bağlı.
Tamam. Şu anda açık ağzı aynen. Aynen. Bunu şimdi böyle bırakacağız. Bıraktığımız yani yaklaşık girmesi lazım işte.
Kaç dakika sonra?
Şimdi bunu böyle bırakacağız. Bunun böyle emmesi lazım bunu.
Ya emmezse?
Emdikten sonra içinin beyaz.
Aa, bak yavaştan azalıyor ha.
Evet. Ya emdikten sonra bunun şey olması lazım.
Bak gitgide yavaştan azalıyor.
İçinin komple masmavi olması lazım. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Bunu köşeye koyalım. Diğer TikTok hilemize geçelim. Hadi bakalım.
Evet, şimdi diğer TikTok hilemize geçelim. Hazır mısın Samet?
Ben hala elmayı merak ediyorum.
Ben de elmayı merak ediyorum da elmayı büyük ihtimal videonun sonunda göreceğiz bu gidişte. Şimdi şunu bir silelim.
Yavaştan emiyor da ha.
Böyle siliyoruz, evet.
Bu ne? Kalemi ne yapacağız?
Harika bir <laughs> şeyimiz var ya.
Aa.
Lanet olsun. Neyse, tamam. Şimdi Samet, buraya kalemle bir şey çizeceğim.
He.
Sonra üstüne su dökeceğim. O çizdiğim şey oynamaya başlayacak.
Ben onu denedim, olmuyor.
Oluyor lan.
Ben denedim, olmadı.
Vallahi olacak.
Hatta ben onu camla denedim.
Hazır mısın?
Şeffaf camla denedim.
Al kamerayı gel bak nasıl olacak.
Tamam.
Bir tane çöp adam çizeceğim arkadaşlar.
Çöp adamın bile boktan ya.
Yok lan yok, güzel. Suyu döküyoruz.
Ben bir oynama göremiyorum.
Oğlum oynasanıza. Lan koyduklarım. Lan oğlum. Lan oğlum.
Hareket edin lan. Bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum.
Lan.
Bence bizim kalemde bir bokluk var.
Oğlum bu ne? Bence de bizim kalemde bir bokluk var.
Tükenmez az olduğu için olabilir bence.
Büyük ihtimal. Bu kalemi bir değiştirelim ya. Değiştirelim.
Değil.
Şimdi yeni kalemimiz geldi. Bu tahta kalem. Hani bu tahta yazılıp silinenler var ya, onlardan. Gel Samet buraya. Şimdi buraya bir tane kendimden çiziyorum. Hemen.
Beyni boş.
Beyni dolu dolu. Hop çiziyorum şöyle. Ve buraya da bir tane Samet'i çiziyorum. Samet'i çizdim. Bir dakika. Heh. Şimdi <laughs> hazırsanız suyu verdiğim zaman bunların hoptek hoptek diye oynaması lazım.
Beyni.
Hazır mısın Samet?
Ver bakayım.
Veriyoruz coşkuyu. Şuradan dökelim. Oğlum kalksa. Aa lan, K kelimesi kalktı. Oğlum kalkın lan. Oğlum kalk lan kalk.
Aa, senin beynin boş olduğu için oynamaya başladı.
Lan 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 oğlum kalksanıza.
<laughs>
Oğlum kalksanıza lan. Bak yarım yamalak oynuyor. Oğlum ne oldu lan bunlara? İç savaş çıktı. <laughs> Böyle olmuyordu ya. Ben TikTok'ta bakıyordum ne güzel oynuyorlardı. Bunlara ne oldu böyle ya?
Senin
Çarpıldılar <laughs> koyayım. Şuraya bak ya.
cin çarptı.
Şuraya bak, lanet olsun. Bu TikTok hilesi çalışıyor. Olumlu ama ve lakin şöyle bir sıkıntımız var. Biz yapamadık. Dediğimiz gibi oynamadılar. Baksana halen daha can çekişiyorlar şurada. Hoy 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 hoy. Tamam, bunu dökelim. Diğerine geçelim isterseniz. Evet, bunu nasıl yaptığımı sizlere hemen göstereyim. Şurada bir tane fön makinesi var.
Ben tutuyorum.
Kurutma makinesinin üstüne bunu böyle bırakıyorsunuz arkadaşlar. Pimpon topu olması lazım.
Daha doğrusu bırakmadan yapın siz bence.
Niye lan?
Çünkü bu zıplar direkt kaçar.
Sen sıcağı niye açtın ki oğlum? Sıcağı bir eritsin diye mi?
Eritsin diye. <laughs> Gördün mü?
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Makine yandı.
Makine yanıyordu az daha. Tamam bak, bunu böyle koyuyorsunuz, tamam mı?
Evet. Sıcağı o yüzden açtım ben.
Buna sıcak vermeyince fazla zıplamıyor. Ver sıcağı, ver elektriği, ver babacım. Bak. Şu keyfi ha. Onu satayım oğlum, ne oldu lan? Ha.
Bak dediğim gibi yap.
Alttan çekiyor, çekiyor. Bir dakika. Bizim aşağıda örtü var ya, örtüyü çekiyor. O yüzden kalkmıyor.
Ha.
Dur bir dakika. Ha. Dur lan şurayı bir sileyim. Abisi ver coşkuyu.
Çalıştır bunu.
Evet, böyle insanları kandırabilirsiniz. Tabii fön makinesinin sesini kısarak gayet iyi. Bu da çok güzel çalışıyor. Ya nasıl buluyorlar böyle şeyleri ya? Yani bunları ne bileyim bulmak falan biraz zaman kaybı. Yani işsiz olman lazım böyle şeylerle uğraşman için ve ben de işsizim. <laughs> Ben burayı keseceğim. Yani işsiz olmanız lazım benim gibi. Hem bir daha yapalım. Çok hoşuma gitti lan. Acaba ters tarafından yapınca ne olacak? Şurayı bir aç bakayım bir. Lan açsana oğlum. Ananı satayım. Burası şeyli herhalde. Aa.
Pervane var orada.
Pervane bak şimdi iyi izle. Hazır mısın? Evet, olmuyormuş. Tamam, bir daha yapalım. Son kez yapalım. Çok hoşuma gitti çünkü. <laughs> Sabah akşam ben artık evde böyle dolaşırım. Böyle. Evet, gitmiyor ama sabit bir şekilde duruyor. Bu da oldu. Hazırsanız diğer TikTok hilemize geçelim. Tamam, şimdiki TikTok hilemizde bir adet bardak su var içinde. <laughs> Ne kadar saçmaysa. <laughs> Nişasta kaşık. Oğlum bunun içi hep şey olmuş lan.
Evet.
Bunun içine atacağız. Ben bunun olayını hiç bilmiyorum, biliyor musun?
Ben biliyorum arkadaşlar.
Ne bunun mantığı ne?
Bak abi vurduğunda sert sert, eline aldığında yumuşacık, bıraktığında dağılıyor.
Tamam. Allah Allah.
Evet.
Olacak mı bu?
Olacak.
Emin misin?
Evet.
Tamam yap o zaman, al.
Hele biraz bolun keseden katalım.
Oğlum nişasta pahalı lan, nasıl şey yapma. <laughs> Tamam.
Su kat biraz.
Biraz mı?
Aynen. Biraz.
Ha tamam.
Şimdi bunu iyice böyle karıştır.
Karıştırıyoruz. Evet.
Ama sen çok şey kattın, su kattın.
Biraz ekele ekele ekele. Heh, ekele.
Ha.
Tamam.
Lan oğlum hepsi gitti lan.
Oğlum ne yaptın lan, bütün nişasta? Ana bak, bütün nişastayı dökmüşsün. Tamam olayı ne bunun?
Sen suyu çok kattın, o kadar su katmayacaktık ki, az katacaktık. Olacaktı. Bir dakika sen.
Hani vurduğun zaman sert olacak dedin, su oldu bu.
Ama sen suyu komple boşalttın ki.
Ha, hata bende yani.
Evet, suyu komple boşaltmayacaktın. Az bir şey katacaktın. Biraz karıştır, belki düzelir.
Evet, bunun olacağı hiç yok ya, ben sana bir şey...
Abi çünkü sen çok şey yaptın.
Aslında altında sert sert tutmuş, biliyor musun?
Bak işte sert. Ölür.
<laughs> Bundan bir cacık olmaz arkadaşlar.
Senin yüzünden.
Bu var ya, hikaye yani bu.
Arkadaşlar suyu... Hayır,
Sözde var yok yani. Bence diğerine geçelim.
suyu fazla katmazsanız arkadaşlar.
Al bir yudum çek bakayım bir.
Yok, ölmek istemiyorum.
Evet, şimdi ise en sevdiğim yere geldik arkadaşlar. Bu biraz yere damlıyor, biraz içine damlıyor.
Şunu al, al hemen.
Dur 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 dur. Aa, içinde halen daha var lan. Yarısına kadar emmiş. Çok güzel devam etmiş. Samet, bunu içmek ister misin? Tamam, çok güzel. Yarısını yer içti. Getir bakalım, keselim şunu bir. Acaba içinden neler çıkacak? Şimdi burası hafif mavi gözüküyor ama tamamıyla mavi değil. Eğer ki olduysa var ya, yani aynen öyle.
Artık mavi elma.
Hazır mısın? 3, 2, 1.
Masaya çizme, babam keser.
Evet. Yani cırt arkadaşlar.
Yalan arkadaşlar, inanmayın böyle şeylere.
Sadece inanmayın yani böyle şeye. Sadece şurası hafif bir mavi gözüküyor.
Biz salak gibi inandık.
Bakın şöyle göstereyim. Şu iki taraf hafif mavi gösteriyor. Onun dışında hiçbir bok yok yani işin içinde. Aa, yiyelim bari. Aa, tadı güzel olmuş ha. Yok lan yok, ben beğendim.
Kusam mı hocam?
Tadı bir çok değişik olmuş lan bunun.
Olmamış olmamış.
Yok arkadaşlar, tavsiye etmiyorum.
Başka bir şeyin kaldı mı? Ben bir TikTok hilesi göstermek istiyorum.
Şu anda çok güzel bir tane daha TikTok hilesi var. Onu yapacağız. Eğer ki olursa var ya.
Ben de göstereceğim.
Burada şemmami çekeceğim, şemmami.
Ben bir tane sihirbazlık hilesi göstereceğim.
Göster. Evet, şimdi Samet bize bir tane sihirbazlık yapacağım dedi.
Hocam bak şimdi. Beni izliyorsun.
Bekliyoruz hocam. İzliyoruz hocam. Evet.
Elimde bir tane 50 kuruş.
50 kuruş var. 50 kuruş ver direkt. Ne yaptın? Düşürdün.
Yok ettim, gördün mü?
Yok. <laughs> Aa!
<laughs> Nerede acaba?
<laughs>
Bak şimdi hocam. İyi izle ve elime iyi konsantre ol bak.
Tamam.
Tamam mı? Para bu elde.
Bu eline iyi konsantre oluyorum.
Tamam mı?
Tamam. Para bu elde. Evet.
Bir dakika, bir saniye. Ha, para pardon.
Unuttun değil mi?
<laughs> Para sağ eldeydi.
<laughs> Unuttu. Ha.
Para sağ elde.
Tamam, sağ elde.
Tamam mı? İyi izle hocam bak.
Tamam.
Parayı saniyesinde ama saniyesinde yok edeceğim.
<laughs> Tamam, hadi yok et.
Tamam mı bak? İyi izle bak. Bu elime konsantre ol.
İzliyorum. Tamam.
Tamam mı? Bak konsantre oldun mu?
Tamam.
İyice konsantre ol.
Oldum.
Bak iyice konsantre ol.
Ha. Ha lan ha. <laughs> Ha, nerede para? Nerede lan para?
Para nerede biliyor musun bak? Kafanı çevir bu tarafa.
Ha.
Bak.
Para burada. Parayı kucağına düşürdü.
<laughs>
Bir saattir eliyle böyle böyle şeyler yapmaya çalışıyor ya.
Aslında öyle değil bak, şu şekilde.
Tamam bırak. Şimdi evet.
Geçen senelerden denemiştik ama olmamıştı.
Geçen bölümde denemiştik, olmamıştı. Bu bölüm yapacağıma kendime söz verdim. Bir adet balonumuz var. Böyle sektirilen bir balon. Kesinlikle patlamıyor.
Allah Allah, balon sekiyor mu ya?
Şimdi bu balonu bir silelim. Tamam mı? İlk önce bir temizleyelim. Cici cici diyelim bu balona. Cici cici cici.
Elinde bir patlamış, ne gülerim be.
Ulan elimde harbi ya, yapma ya. Şey olur.
Geçen sefer burayı bok etmiştik, bakalım bu sefer ne yapacağız?
Tamam, şimdi şöyle koyuyoruz bunu. Oğlum bunun burasında hava var. Şu tarafı yapıştırmamız lazım.
Sen şuradan <laughs> deli cansı.
Şuradan böyle deleceğiz.
Dur ama önce bir dakika.
Yapacağız. Ben böyle tutacağım. Bantlayalım bunu iyice. Bir gel. Bir şey yapalım bunu bir.
Tedavi, ameliyat.
Ameliyata sokalım ha. Şimdi arkadaşlar bantımızın vaziyeti balonumuzun vaziyeti bu.
Ameliyat ettik iyice.
Yani iyice bir şekilde kapattık. Şimdi küçük bir iğne lazım bize. Sana küçük bir iğne getirir misin canım kardeşim? Samet, hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ortalığı bok etmeye hazır mısın?
Beyler bayanlar, şunları paspaslayın hemen.
Samet, deliyoruz. Buradan buraya doğru fiskiyor. Hazır mısın kardeşim?
İnşallah. Şöyle gel.
Tamam bak, getir şöyle, getir getir.
Üstüm geçenki gibi ıslanırsa var ya.
Bak şuraya bir bez koyalım biz, tamam mı? Korkmaya hiç gerek yok. Korkunun ecele faydası yok. Hazır mısın?
Hadi.
Deliyorum. Allah'ım oğlum çok korkuyorum lan.
Hadi hadi yap, ben şu şekilde tutacağım.
Bırak. Aa! Oluyor lan. Bak oluyor.
İşiyor oğlum bu.
Ama sabit durması lazım suyun. Dur. Bak aynen bak o oldu Samet, oldu. Oynamıyor. Sanki donmuş gibi.
Aa çok iyi lan. Bak donmuş gibi Samet.
Bak bir dakika dur. Donma şey yapacağım.
Oğlum harika lan. Oğlum ne yapıyor lan bu? <laughs> Oğlum çok güzel oldu ya.
Şelale lan bildiğin.
Dur dur bir dakika. Sen bu suyu nereden doldurdun?
Tuvalet suyu.
Evet arkadaşlar, gerçekten muazzam, eğlenceli, güzel bir video oldu.
Sondaki balon çok güzeldi.
Sondaki balonu geçen sefer yapamamıştım ama bu sefer yaptım. Gayet de başarılı oldu. Ondan sonra kurutma makinesi, pimpon topu ve o suda yüzen muhabbet falan vardı ya, o oldu.
Elma olmadı.
Elmaya çok inanmıştım ya, dedim umut etmiştim olacak ya ama olmadı. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Her şey olacak diye bir şey yok ya. Umarım sizler beğenip eğlenmişsinizdir. Eğer ki TikTok hilelerinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın.
Seri like.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.